Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle incili çıtı pıtı kibar bir oya yapımı anlatacağım. Bu şekilde arkadaşlar hem şık hem gösterişli bir oya. Oldukça da basit. Ben çok severek yaptım arkadaşlar. Sizler için de çıkarmak istedim. Yapmak isteyenler beraber yapacağız inşallah birazdan. Tüm detaylarına kadar anlatacağım. Bu şekilde hanımlar, dediğim gibi çok güzel sade yazmalarınıza şıklık katacak bir model. Şöyle hanımlar, şöyle incili de yaptım. Bu şekilde kesme kum boncuğunun bir tık büyüğü boncukla da yaptım sizlere göstermek için. İstediğinizle yapmanız için hangisi hoşunuza giderse, ütüsüz hali tabi. Ütülenince daha da güzel olacak. Bu şekilde arkadaşlar, inci sevmeyenler için bu boncuğu da tercih edebilir. Tabi istediğiniz boncuğu da kullanabilirsiniz. İlla şart değil. İnci bu şekilde, inci bu şekilde, dediğim gibi kesme boncuk da bu şekilde veya kendi istediğiniz boncuklarla da yapabilirsiniz. Tığ battılarım da arkadaşlar ikişer zincir. Yapmayı bilmeyenler, yeni yapacaklar için de kanalımda daha önce detaylarını anlatmıştım. Oradan bakabilirsiniz. Boncukları da tuhafiyelerden temin edebilirsiniz arkadaşlar. 3 milimlik inci bunlar. Dediğim gibi başka boncukla da yapmak isterseniz kendi zevkinize, tercihinize kalmış. Videomuza geçmeden önce de arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesi işaretini aktif hale getirirseniz yapacağım bütün videolardan anında bildirim gelecek. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Şimdiden destek vereceklere çok çok teşekkür ediyorum. Hemen videomuza geçelim. Şöyle arkadaşlar, dediğim gibi inciler ipimize geçiriyoruz. Sonra yapmaya başlıyoruz. Ben kaldığım yerden devam edeceğim. Ama size başlangıç noktasını da göstereceğim.
Evet hanımlar, şöyle başlangıç noktasını göstereyim önce. Herhangi bir tığ batısına ipinizi sabitledikten sonra arkadaşlar 4 tane zincir çekiyoruz. 2, 3, 4. 4 tane zincir çektikten sonra şöyle bu taraftan göstereyim. Şu başlangıç noktasını şu an anlatıyorum. 4 tane zincir çektikten sonra arkadaşlar boncuğumuzu alıyoruz. Şöyle 6 tane boncuğumuzu alıyoruz ve şöyle sıkı bir şekilde kapatıyoruz. Kapattıktan sonra bir tane zincir çekiyoruz. Bir tane daha boncuk alıyoruz. Şöyle sabitledikten sonra bir tane daha zincir çekiyoruz. Hemen arkadaşlar şöyle arkadan tam ortaya kısma yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra 3 bir tarafa 3 bir tarafa kalacak şekilde tam ortadan giriş yapıyoruz. Boncuğumuzu sabitlemek için giriş yaptıktan sonra bir sık iğnesiyle sabitliyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar 3 bir tarafa 3 bir tarafa kalacak şekilde tam orta kısma giriş yapıp sabitliyoruz. Sabitledikten sonra arkadaşlar bir zincir çekip 2 dolayıp tekrar aynı yere giriş yapıp önce bir sonra 2 2 2 çıkıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar başlangıç noktamız. Ara kısma 2 tane zincir çekiyorum ben. 2 tane doluyorum tekrar arkadaşlar. 1 2 tığ batısı atlayıp üçüncüye giriş yapıyorum. Önce 1 sonra 2 2 2, sonra tekrar arkadaşlar 6 boncuğumu alıyorum. Aynı şekilde yapacağım. Şimdi ben kaldığım yerden devam edeceğim anlatmaya. Bu şekilde ilerliyor modelimiz arkadaşlar. Başlangıç noktasını gösterdim. Şöyle arkadaşlar araya 2 tane zincir çektikten sonra 2 tane doluyoruz. 1 2 tane atlayıp üçüncüye geçiş yapıyoruz. Önce 1 sonra 2 sonra 2 sonra 2 yapıp çıktım trabzanımı. 6 tane boncuğumu alıyorum.
Şöyle sıkı bir şekilde kapattım. Kapattıktan sonra bir tane de zincir çektim. Tekrar bir tane boncuğumu aldım ve kapattım. Bir zincir daha çektim arkadaşlar. Şöyle tam orta kısma yerleştiriyorum. Dediğim gibi 3 bir tarafa 3 bir tarafa kalacak şekilde şöyle orta kısma giriş yapıp şöyle sıkılıp böyle bir tane sık iğnesiyle kapattım. Kapattıktan sonra bir zincir, iki tane doluyorum. Tekrar aynı kısma giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Bu şekilde arkadaşlar, bakın çiçeğimiz bu şekilde oluyor. Aralara iki tane zincir çekiyorum. İki tane doluyorum. İki tane atlayıp sıradakine geçtim üçüncüye. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. İkinci çiçeğimi yapmaya başlıyorum. Tekrar 6 tane boncuğumu alıyorum. Şöyle 6 tane boncuk aldıktan sonra kapatıyorum sıkıcana. Sonra bir tane zincir, bir boncuk daha alıyorum orta kısmı için, kapattım, bir zincir çekiyorum. Tam orta kısma yerleştiriyorum. 3 bir tarafa 3 bir tarafa kalacak şekilde şöyle sıkılıyorum ve bir sık iğnesiyle kapattım. Bu şekilde papatyamızı yapıyoruz. Bir zincir çekiyorum arkadaşlar, 2 doluyorum. Tekrar aynı yere kapattım. 1 2 2 2 çıktım. Bakın bu da ikinci çiçeğimiz oldu. Aralara iki tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Sonra iki tane doluyorum. Sıradaki papatyamın şöyle motifini yapmak için iki tane tığ battısı atlıyorum. Üçüncüye giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. Tekrar boncuğumu alacağım. Şöyle 2, 4, 6 tane boncuğumu alıyorum. Kapatıyorum. Sıkılamak için bir tane daha zincir çekiyorum. Bir tane daha boncuk alayım orta kısım için. Şöyle kapattıktan sonra sıkılamak için bir tane daha zincir. Şöyle arkadan yerleştiriyorum orta kısmı arkadaşlar. Tam 3 tane boncuğumun arasına girdim.
3 bir tarafa, 3 bir tarafa kalacak şekilde tam orta kısmı tepeden girdim ve bir tane böyle sık iğnesiyle sabitliyorum. Ardından bir zincir, 2 doluyorum arkadaşlar. Tekrar aynı yere motifimi tamamlamak için girip önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle zaten ayrı ayrı oluyor. Aralara da ikişer tane zincir çekiyoruz. Bir tane daha göstereyim arkadaşlar. Şöyle iki tane doluyorum. İki tane zincir çektikten sonra araya iki doluyorum. Bir iki tığ batısı atlayıp üçüncüye geçiş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Şöyle 6 tane boncuğumu aldıktan sonra şöyle sıkıcana kapatıyorum ve bir zincir çektim. Tekrar orta kısmı için bir tane boncuk aldım, kapattım. Ardından bir zincir arkadan yerleştiriyorum tam ortaya. Dediğim gibi 3 bir tarafa, 3 bir tarafa kalacak şekilde şöyle ortadan giriş yapıyorum. Sık iğnesiyle sabitledim. Bir zincir çektim arkadaşlar. 2 doluyorum. Tekrar aynı yere giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. Aralara da dediğim gibi iki zincir. Bu şekilde bakın arkadaşlar, çok kolay bir model, çok hoş, çok şık duran bir model. Bakar mısınız? Ütülenince de daha da güzel duruyor. Bu şekilde dört kenar boyunca aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Dilim döndükçe anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi ister böyle ister de şöyle yapın. Yazmalarınıza güzellik katacak bir model. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin diliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah.